Temizliğini ve ev düzenlemesini kısmen de olarak bitirmiş bir Emine olarak karşınızdayım arkadaşlar. Günaydınlar hepinize. Kanalıma hoş geldiniz. Sana günaydın de.
Günaydın.
<laughs> Biz ev düzenlemesini biraz da olsa bitirdik. Aslında çok bir şey kalmadı. Sadece bir iki yerde yapılacak işlerimiz var. Daha önce de bahsetmiştim size. Vestiyerim, ayakkabılığımın işte kapakları gelecek. O biraz geç geliyor sadece siparişle geldiği için. Onları bekliyoruz. Diğer yerlerin hepsi tamamen bitti. Bugün de çıktık ve Adana'ya gidiyoruz. Hem biraz değişiklik olsun, gezelim diye, hem de evin eksik parçaları var. İşte havluluktur, tuvalet askılıdır vesaire vesaire. O tarz ufak tefek şeyler var. Gitmişken onları da alırız diye düşündük. Saat 10 ve biz yola düştük. Şu anda gidip sıkma yaptıracağız kendimize yolda yemek için. Hazır mısın bugün gezmeye?
Çünkü Emine'ye sabah sıkma kokmuş.
Burnuma sıkma koktu. Pazar sabahı kesin biri yapıyordu çünkü arkasına da pişmiş biber koktu.
Ekmek falan da yapıyorlar ya eve.
<laughs> Aynen. Yani o kadar lezzetli, o kadar güzel kokuyordu ki sabah sabah dedim ki sıkma yiyelim mi? Şimdi sıkma yaptırmaya gidiyoruz. Oradan sonra da direkt yola devam edeceğiz. Sıkmam yapıldı ve arabaya <laughs> servis olarak geldi. Teşekkür ederim tatlım.
Afiyet olsun.
<laughs> Musa yemeye başladı bile, çok acıkmış. Ben de şimdi yiyeceğim, kendime geleceğim. Çünkü sabahtan beri, yani hazırlanırkenden beri burnuma kokuyor. O yüzden iyi oldu bu şimdi. Biz geldik. Embir'e geldik değil mi? Embir'di burası.
Hı hı.
Embir'e geldik arkadaşlar. Musa Bey'in yolu kaçırmasıyla biraz uzadı yolumuz.
Ya senin yüzüne kaçırdık. Bir BMW aşkına tutulmuşum.
<laughs> Çünkü ben bir araba gösteriyordum.
Arabayı inceleyek derken çıkışı kaçırdık.
Bak işte şu arabaya falan diye.
Çantana koyayım mı şunu? Ya senin yüzüne.
Maskeni de tak.
Tamam takacağım şimdi.
Arabayı gösteriyordum işte rengini. İnci beyazı mı, sedef beyazı mı derken biz geçtik orayı.
Vallahi şu BMW'yi alıyor mu, yap yok mu? Bir şey yapak da artık kurtulak sen BMW aşkından.
İnşallah inşallah az kaldı. Hayırlısıyla.
Öf öf. 15 kilometre uzadı yolumuz.
<laughs> Geri döndük, geri geldik. Şimdi biraz gezeceğiz. Bir şeylere bakacağız. Artık alacaklarımızı da yavaş yavaş almaya başlarız. Size de gösteririm zaten neler aldığımı. Eve gidince de detaylı çekerim. Burada çok detaylı çekemezsem de. Koçtaş'a geldik şu anda. Şu avizelere bakıyoruz. Ne var ne yok diye. Bak şu senin beğendiğin modelden. Hatırlıyor musun bunu? Bir yerde görmüştük.
Hangisi? Aynen vardı bunun.
Ne kadarmış?
Şu da çok hoşuma gitti. 479.
Şu mu?
Bunu da fena değil.
Aynen, o da fena değilmiş.
Güzel avizeler var.
Biz mutfağa şunu çok beğenmiştik. Osmaniye'de de vardı. Ama tek başına aydınlatmaz diye almadık. Ama güzel avizeler varmış.
Evet.
Bak burada da beyazlar var. Aa, şu bizim yatak odasında. Şu.
Aynen onun büyüğü.
Büyüğü. Bu sene hep böyle metal avizeler.
Bizim salonun ışığı kuvvetli.
Aynen. Sadece görüntü için almamız gerekiyor.
Ama görüntü amaçlı güzel bir şey olmaz lazım.
Oraya da güzel bir şey bulmak lazım ama öncelikle. Bak şurada da var. Bunlar taşlı taşlı. Diğer tarafa bakalım hadi. Tanıtsana bize avizelerini. <laughs> Evet.
Bu avizemiz. <laughs>
<laughs> Ne ampuldü bilmem ne ampulle çalışmakta olup. <laughs> Öyle diyordu ya abiler. Aa, şu beyaz da vardı.
Bak şu bizim salona da güzelmiş bak.
Hatırlıyor musun?
Ama sarı detayı biraz fazla ama.
Yok ya. Hadi buradan çıkalım. Asıl ihtiyacımız olan yerlere gidelim.
Abla.
Buldun mu?
Evet.
Nasıl? Ağır da ha.
Güzel. Tabii canım.
Metali.
Güzel.
Şu siyah havluluk ve tuvalet kağıtlı peçeteliğine bakıyoruz. Burada altın sarıları da var. Şunlar çok ucuz aslında ama bunlar yapıştırmaymış. Vidalama usul değilmiş. Şöyle geri koyalım içerisine. Mesela bu 19 lira. Bu da mı siyah? Aa, bu da siyah. <laughs> Hepsi siyah.
Yapışkanlı onlara bakma sen.
Evet ama yapışkanlı.
Ulan iki tane alıyorum.
Tamam al hadi. Hadi iyisin. Hızlı hızlı hallediyoruz.
Büyük başları aldım.
Allah'tan aklımızda bir şeyler varmış. <laughs> Büyük başlar aldık diyor ya Allah'ım.
Liste yapmıştık ya.
Aklımızda bir şeyler vardı.
Evet.
Hep de liste yaptık. Çok fazla oyalanmayız diye.
Hazırlıklı geldik hazırlıklı.
Aynen. Şöyle. Bak işte banyoları. Ay banyo diyorum. Lavaboları bununla değiştirmeyi düşünüyorum. Daha sonra. Şimdi değil de. Mantıklı değil mi?
Çok yüksek bizimkiler.
Çünkü böyle geliyor. Bunlar çok iyi. Küçük küçük.
Aha. Bunlar da lavabodakiler bunlar.
Evet şu mod incesi hatta bunun biraz daha. O da rahatsız edici yani. Her yer ıslanıyor.
Oo, çok güzelmiş o. Bence bu da güzel.
<laughs> Kırmızı. Neler varmış neler.
Hadi.
Burada bizim işimize yarayacak hiçbir şey yok. Biz duş takımını falan değiştirmeyeceğiz çünkü. Aa, şu çok güzelmiş. Değil mi? Evet.
Onun siyahı güzel oldu bizim.
Evet bizim mutfağımın siyah güzel olur ama sonra. Bunlar sonra. Gidelim bakalım.
Yine bir şeyler ölçüyor. Bakın. Ne yapıyorsun? Ha? Kafayı yedi bunlar.
Sen lafın içine ölçüyorum.
<laughs> Benim çekmece için diğer evde kullandığım da bu modelde ama o evdeki bu eve büyük geldi. Küçüğünü arıyoruz şimdi.
Ölçemiyorum ki.
Telefonla ölçmeye çalışıyor Musa'da. Aslında şöyle bir şeyler de var da o da çok... Bu büyüyor galiba bu, evet. Bak bu daha farklı.
Bu olur senin oraya.
Gerçek mi?
Şunları keseceğiz ama.
Şu kenarlarını. Diğer evde de kesmiştik zaten.
Evet. Ben kestiririm onu. Bu olabilir.
Aynen. Olursa da iyi olur yani.
Şu nasıl?
O olmaz canım, o çok büyük. Bak şu da uzayabiliyor.
Uzuyor mu?
Kafamıza göre. Bu da mantıklı bir şeye benziyor aslında. Ay. Ne yaptın? Kırdı. Gelin buraya. <laughs>
Bak şöyle.
Evet, yani o kadar olmaz bizim çekmece herhalde. Biraz dar yapmış.
Hayır ya. Şu.
Aa, tam mı oluyor dersin?
Bak hayatım.
Böyle bir şey mi alsak?
Kestim ya. Mesela kesince bu kadar.
Böyle mi alsak, öyle mi alsak?
Yani şöyle düşünürsen şu biraz daha düzenli.
Neyse bir bakalım.
Geniş.
Durun ben şununla bir ilgileneyim. Buna karar verip alalım. Kaşıklık düzenleyiciyi almaktan vazgeçtik. Neden diye soracak olursanız Musa enini boyuna, boyunu enine veriyormuş. Yani kaşıkların her biri böyle terse bakacak diye vazgeçtik. Şimdi koku küresi almak istiyoruz.
Olmuyor küçük çekmece.
Evet, çekmeceyi biraz küçük yapmış yapan kişi. Yani elimde olsaydı değiştiririm de maalesef değiştiremem. Böyle dolabın falan sökülmesi lazım, o da olmaz. Şimdi koku küresi bakacağız. Daha sonra da buradan çıkarız. Buradaki eksiklerimiz bitiyor. Pardon. Öyle yani. Var mı başka bir şey? Listeci başı. Listemizi tutuyor. Günlerdir evdeki eksiği söylüyorum, Musa yazıyor. Söylüyorum, Musa yazıyor. Şimdi bakacağız ne var ne yok.
Gözümüze çarpan da olur zaten.
Ha?
Gözümüze çarpan da olur.
Aynen. Yani aklımıza gelen olur kesin.
Unuttuğumuz falan.
Bakalım bakalım. Koçtaş'tan çıktık fakat büyük çanta poşet olmadığı için
Araçla alıyorlar mı buraya? Bununla. Alırlar abi.
yani mecbur alacak, elimizde yok bir şey.
Belli olmaz.
Yani kasada arkadaşta büyük çanta poşet hiçbir şey yokmuş. Bize dedi ki hani rica etsem arabayla devam etseniz dedi Musa. <laughs> Takır tıkır sürüyor. Şimdi de Ikea'ya geçiyoruz. Ikea'daki eksiklerimizi de alıp belki Tekzen'e doğrayacağız. Ama belki, değil mi?
Burası inşallah.
Aynen, bir bakalım. Gezeceğiz daha.
Yok hayatım, alma. Aldık biz bunu, büyük aldık. <laughs> Tamam, al hadi bir tane. Ne kokuyor? Kokla bakayım. Kokusu nasıl? O ne? <laughs>
Çok güzel değil mi?
Nereye alalım? <laughs>
Çok güzel.
Nereye alabiliriz ki Musa? Bu sandalyeleri çok beğendim. Çok güzel değil mi? Sandalyeler.
Güzelmiş.
Çok şık. Geçsene, otursana bir seni göreyim orada bir. <laughs> Çok güzelmiş ama gerçekten çok beğendim. Rahat mı?
Rahat yoruldum zaten.
Masa da güzel. Çok beğendim.
Güzelmiş ama gerçekten.
Evet, çok güzelmiş. Sandalyelere bayıldım. Konsol şu da. Güzel. Güzel yapmışlar. Kadehler falan.
Hadi.
Hadi gel. Hadi deyip duruyoruz ama bir şey yaptığımız yok. Bak gel buraya da bakalım.
Ikea'ya gelip ne aldın? He?
Kurabiye.
<laughs> Hadi hadi al da yiyelim.
Bugün acıktım ya ben. Neden böyle ya acaba?
Tamam, birazdan seni yemeğe götüreceğim.
Evet. Şunu çok beğendim. Masa lambası olarak geçiyor ama ben yatak odasına düşündüm. Ama bizim yatak odasının eksiği neyi söyler misin Musa?
Priz yok. Priz.
<laughs> Yatak başlığının iki kenarında da priz yok. Önce ona bir çözüm bulmamız lazım. Mum unuttuk, mum.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi gel. Şundan almak istedi.
Ne diyorum ya?
Allah aşkına bir tek kumanda koyuyoruz. Bir tanecik, o da gerek yok bence. Bundan almayacağız. Bundan çok fazla var. Değil mi? Mum alacağız şimdi. Bir bakalım hepsine. Öyle alalım. Hangisini alalım? Bak şunlar da fena durmuyor dışları.
Şeftali, portakal.
Dışını.
Dışlar güzel. Bu zaten standart.
Ay ne güzel kokuyor.
Bu çilekli. Şey yok, çilekli değil. Neydi bunun ismi? Frambuaz mıydı?
Aynen.
Bunu alabiliriz bak, frambuaz güzel.
Öyle mi alalım? Üçlü paket mi alalım?
Bak. Kokla.
Öyle mi alalım? Üçlü paket mi alalım?
Üçü de bundan var mı ki?
Hayır bak şurada. Bak şurada pembeler var ya.
Ama
Bak ne diyorsun?
Kokuları.
Bilmiyorum o kadarını. Ona da sen bakacaksın. Töbe töbe.
Yazmıyor.
Yazmıyor mu? Dur ben bir bakayım. Biraz önce ne yapıyordu?
Bantlıymış desene ama.
Hadi yapsana. Yap, kamera açık. Bak gene yap. <laughs> Seni atacaklar AVM'den. Biz şimdi bunları arabaya bırakıp yemek yemeye geçiyoruz arkadaşlar.
Çok mu acıktın? Kavuştun.
Çok acıktım valla.
<laughs> Pis yemeklerine kavuştun.
Evet, benim ara sıra böyle tutuyor. Şey, pis yemek şeyi. Abur cubur şeyi.
Keşke Osmaniye'de açsalar babayız.
Seslenelim buradan. Açın. Osmaniye'de açın toparlayın.
Duyuluyor mu acaba?
He?
Duyuluyor mu acaba?
Duyuyorlardır.
İyi hadi bakalım.
<laughs> Eksikler bitti bu arada. Çoğunu aldık. Birkaç parça bir şey kaldı. Bir de Musa'cığım götürürse diğer AVM'ye de gideceğiz. Ondan sonra da evimize gideriz.
Hayırlısı inşallah.
Biz M1'den çıktık arkadaşlar. En son yemeğimizi de yedik. Artık çıktık. Şimdi
Tekzene gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Tekzen'e gidiyoruz. Bulabilirsek orada da aklımızda böyle almak istediğimiz birkaç parça bir şey var. Bulabilirsek onu alacağız. Bulamazsak artık oradan Optimum'a, oradan evimize.
Tekzen daha güzel bence Koçtaş'tan.
Yorulduk. Tekzen mi? Bilmem.
Koçtaş benim hoşuma gitti.
Bu sefer ben de çok şey yapmadım ya. Böyle elemanlar bile biraz gariplerdi. Çok yardımcı olmuyorlardı yani bir şey aradığımızda falan. Neyse. Biz gidelim oraya da bakalım. Dediğim gibi orada da bulamazsak artık oradan Optimum'a, Optimum'dan kendim almak istediğim bir şey var. Onu da alıp oradan da artık evimize gideriz. Dediğim gibi dinleniriz. Çünkü ben bir haftadır işe gitmiyorum. Bunun acısı yarın, yani pazartesi günü benden çıkacak. <laughs> Değil mi?
Bir şey olmaz ya.
Ay, çok kötü olacağım eminim ama evde de iş yaptım, evet gerçekten.
Ama evde de iş yaptın ki.
Kollarımı kaldıramıyordum bir ara.
Yani işe gitmek sana biraz, daha doğrusu mola gibi yani dinlenme olacak.
Daha mı iyi olacak, mola olacak, aynen. Yani bir haftadır evde yapmadığımız iş kalmadı. Artık böyle kollarım kalkmıyordu. Zaten hep kollarımı bir yerlere çarpmışım, ayaklarımı bir yerlere çarpmışım, mor mor. Geziyorum ortalıkta ama artık yarın işbaşı çünkü evin işi bitti. Biz şimdi esas 01 Burda'ya geldik arkadaşlar. Adana'nın yeni AVM'si. Tekzen buraya taşınmış. Yol üstündeki Tekzen kapanmış. Buraya gelmiş.
Bak burada daha güzel.
Şimdi burayı da gezeceğiz. Aynen, burada daha düzenli ve daha güzel gerçekten.
Gel buradan başlayalım mı?
Nereden? Şu taraftan mı?
Abajurlardan falan bakalım.
Biraz gezelim aynen.
Aa bak şuna çok güzelmiş ha.
Armut gibi.
Bak.
Cama.
Nereye olur ki o?
Ya güzelmiş yani.
Koridor olabilirdi. Almasaydık. Burayı gezeceğiz biraz. Bak şu da kahverengi olmasa bu da güzelmiş. Biz oturma odasına şöyle bir lambader bakıyoruz aslında ama.
Bunu siyaha boyarım ki ben sana.
Ya ama boyalısı da vardır yani. <laughs> Boyalısı derken uygunu var. Rahat mısın?
Allah güzelmiş. Bizim tam balkona böyle
Bizim balkonluk diyor ya. Bakar mısınız? Bank.
kahve söylerim ben mesela.
Peki benim balkona istediğim?
O çok pahalı ya.
Durun göstereyim size.
1990 2000 lira diyor baksana.
Evet o da olabilir. Bakın şu da olabilir.
Ben seni ayağımda sallarım.
Şu da olabilir.
Ben seni ayağımda sallarım.
Aşk olsun sana. Şimdi burayı geziyoruz.
Böyle yaparken sıkılayım ya.
Burayı gezeceğiz. Ne aldım bir göster bakayım.
Yıldız Sanayi'de.
<laughs> Dün akşam lazım oldu. Bir de koku aldık.
Koku.
Koku küresi alacaktık buradan aslında. Ama kırmızı varmış. O yüzden biz almadık. İnternetten sipariş vereceğiz. İçinin kokusunu aldık ama önceden.
Çok güzelmiş ama.
Kokusu mu?
Bebek gibi kokuyor.
Bebek kokuyor. Aynen mis gibi. Aa bak saksı alabiliriz. Boyut bulabilirsek.
Evet, saksılarımıza bakalım abi.
Saksılarımızı kırdılar bizim taşımacılık <laughs> firması. O yüzden saksı bakabiliriz.
Bak kullandığımız bu büyükte. Bunun bir büyüğü olacak.
Bunun büyüğü. Yani şu.
Bunun aynısı aslında. Aha. Tamam, pembe alalım.
Hayır ya.
Çok güzel.
Hayır.
Ha, siyah grisi de var.
O lila.
Ne? Beyaz.
Beyaz da olabilir aslında.
Harbi mi? Ama şu çok güzelmiş gerçekten rengi. Şuradan bakalım.
Hayır ya, uymaz o.
Tamam.
Güzel ama beyaz alalım.
Beyaz alalım o zaman.
Bak şu da güzel. Yani bunun başka rengi.
Ne bileyim şaşırdım.
<laughs> Nasıl baktın öyle?
Vallahi şaşırdım ben yani. Dedim.
Yok canım, başka rengi onun.
Başka.
Var mı o renk, o model?
Bence bunu alalım.
Onu alalım hadi o zaman. Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Ben balkona kesin bundan istiyorum.
10 dakikaya uyursun ki sen bunun içinde.
Ne güzel işte, uyuma mesafem kısalır.
<laughs> Ama güzeldir ya.
Çok beğendim.
Bundan ben sana yaptırırım.
Hayır, ben bunu alacağım <laughs> ama şimdi değil.
<laughs>
İşlerim bittikten sonra ben bunu kesin alacağım. Ben buna bayıldım.
Güzel ama.
Aynen.
Fiyatına hiç bakmayalım. Ha, indirimdeymiş. Güzel.
Evet.
<laughs> Soluğu kitapçıda aldı.
Ha?
<laughs> Soluğu kitapçıda aldı diyorum.
Ay yoruldum ya.
Ne alıyor?
Şu Kırmızı Oda'nın Oda dizisinin
Maske indirir misin biraz? Zaten kimse yok şimdi.
Kırmızı Oda dizisinin konusunu alan kitabı aradık. Yokmuş. O yazarın farklı iki kitabını bulduk. Artık ikisinden birini almak istiyorum.
Ben de o sevmedim gitti kırmızı odayı.
Ben seviyorum.
Gerçekten sevmedim.
Biz gene yorulduk.
Ya yok, şunu koyacak yer bulamıyorum ya.
<laughs> Sinirlendi. Biri çok hızlı gidiyordu da ona sinirlendi. Dönüyoruz, biz yola çıktık. Alacaklarımızı aldık. Ufak tefek yine aklımızda kalanlar var ama onlar da zamanla hallederiz artık. Değil mi? Evin eksiği biter mi? Bitmez. Evin eksiği bitmez yani.
Emine bitsin artık. Gerçekten.
Bitsin mi?
Bitsin.
Tamam da ben unutuyorum.
Yeter artık.
Sen liste yapıyorsun. Yani.
Ya ben de bir yere giriyorum. Eksik görüyorum. Emine şu eksik diyorum yani çıkıyor ortaya da.
Doğru çıkıyor yani ufak tefek. Ama şimdi bayağı böyle aklımızda olanlar, acil lazım olanlar. Mesela kaç gündür havlumuz orada bir yerde asılı. Onlardan falan kurtulacağız. Orada bir düzene girecek en azından. Onlar hallolacak. Öyle bize de bir değişiklik oldu. Allah'ım gidişe bak ya. Hiç Allah'tan korkuları yok.
Ya az önce birine cine kaldım zaten.
Tövbe tövbe.
Sinir oldum yani.
Boş ver.
Ya yok.
<laughs>
Ya süren bayandı da. Ya da neyse.
Bayanlarla ilgisi yok ki sürmenin.
Bayanla ilgisi yok da. Sen sol şeritte gidiyorsun. Sinyal yapıyor arkadan böyle lap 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 lap. Ben de sol sinyalimi verdim. Demek ki buradan gitmek zorundayım anlamında.
Sinyal değil, selektör yapıyor de.
Selektör yapıyor. Ben de sol sinyalimi verdim. Ya buradan gitmek zorundayım. Bekle demeye getiriyor.
Kamyon var çünkü, nasıl geçsin bu çocuk?
Ya anlamıyor işte. Geldi arkaya.
Tamam, sakin.
Ya bir dakika, şimdi şöyle bir şey var.
Tamam. Tamam. <laughs>
Ehliyet alırken verilmeyen dersler var. Bu dersler yaşadıkça öğrenilecek şeyler.
Evet.
Ya bu hiçbir kitapta yazmaz. Bak ben bu anlatım hiçbir kitapta yazmaz. Bunu tecrübe yapman lazım. Ya diyor ki bak sola sinyal vermiş adam geçemiyor sağa. Yani onu düşünmesi lazım.
Tamam. 80 plakaydı. Onu ışıklarda yakalarız. Bekle, sakin ol. Tamam. <laughs> Biz eve gidiyoruz. <laughs> Konuşamadım. Artık sizinle de evde görüşürüm. Aldıklarımı tek tek gösterir. Neyi nereye nasıl kullanacağımı da anlatırım inşallah. Daha beyefendiye evde kahve sözüm var.
Ya vallahi kahvesizlikten bugün çay kahve krizi geldi zaten.
Aynen, bugün çay kahve içmedik. Artık evde yaparız birlikte İnşallah.
Güzel bir kahve içecek şu acı acı.
Biz evimize geldik arkadaşlar. Bayağı yorulduk ama sonuçta saat 10-11 gibi evden çıktık. Saat şu anda 6.30-7'ye geliyor. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Önce şu büyük parçalardan başlayayım.
Şu şekilde. Büyük banyoma diye aldım aslında. Büyük banyoma, bu da büyük banyoma, yani misafir banyosuna klozet fırçası ve çöp kovası. Ben bunların beyazını kullanıyorum. Evlendim evleneli çok memnundum. Siyahını aldım ama artık bunu büyük banyoya kullanmaktan vazgeçtik. Musa'yla da konuştuk. Detaylı bir şekilde. Bunları lavaboya, tuvalet kısmına kullanacağız. Büyük banyoya da beyazları geçireceğiz. Öyle karar verdik. Bunlar böyle. Şu da poşeti. Bunu ebeveyn banyoma aldım. Şu şekilde. Dörtlü bir askılık. Kapı arkasına asacağım. Günlük kullandığım havluları vesaire asmak için. Daha sonra bu şey. Bu havluluk. Şöyle. Mat siyah. Şöyle göstereyim. Şöyle olacak bu. Havluluk. Bu yine lavabomuza. Kapatayım. Yine aynı modelden bir tane daha aldık. Bu da büyük banyoya. Başka ne aldık? Şunu göstereyim. Bu da şu şekilde yine aynı renk ve aynı takım. Birlikte takımda bunlar. Tuvalet kağıtlı tuvaletlere. Yine bundan da iki tane aldım. Birini büyük banyoya, birini lavaboya. Şöyle. Aynı renk aldım hepsini. Daha sonra ne aldık? Tüy toplama rulon bitmişti. Bir tane böyle aldım. 4 tane de yedekli aldım. Bunları Ikea'dan aldım bu arada. Diğer tuvalet malzemelerini falan Koçtaş'tan aldım. Havlulukları Koçtaş'tan aldım yine. Şunu en son göstereyim. Bu kokuyu eşim çok beğendi. Böyle nasıl anlatsam? Ebebek gibi kokuyor. Öyle söyleyeyim. Ebeveyn kokusu bence bu. Biz koku küresi alacaktık bu evimize. Ama kırmızı vardı orada. Beyaz yoktu. Kırmızı ve bebe mavisi vardı. Biz de beyaz istiyorduk. Hani çok dikkat çekmesin koridorumuz da beyaz diye. Beyaz yoktu. Bu kokuyu beğendiğimiz için kokuyu aldık. Küreyi de internetten sipariş vereceğiz. Bunu nereden aldım? Bunu Tekzen'den aldım. Şu şekilde iki tane mükemmel kokulu mum aldım Ikea'dan. Şöyle. Beyaz saksılardan vazgeçip eşimin ısrarlarıyla bu renk saksılar aldık. Bunun birine kumkuatımı ekeceğim. Diğerine de bir salon bitkim var. Bitkinin ismini bilmiyorum. Onu ekeceğim çünkü gelirken saksılarım yeni olmasına rağmen taşımacılık firması kırdı. Daha sonra ne aldık? Şu şekilde kurabiye aldık. Ikea'dan yine. Muzlu ve çikolatalı galiba. Aynen, muzlu ve çikolatalı. Benim suyum. Eşim kendine şöyle bir çay aldı. Orman meyveli. Mesin.
Daha sonra fırın ve ızgara temizleyicisi aldım Domol'un. Fırınımı temizlemem gerekiyor çünkü. Geçen farmasinin yağ çözücüsüyle bayağı temizledim. Yine de şöyle iç dış detay girmek için de böyle bir şey aldım. Bir de kendime Zara'dan parfüm aldım. Şöyle göstereyim. İndirimdeydi. 90 liraya aldım bunu da bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Son olarak da şu kitabı aldım. Kırmızı Oda'yı izleyenler biliyordur. Onun işte yani o yazarın kitabı bu. Okumak istiyordum, merak ediyordum. Birkaç kişiden de duydum çok güzel olduğunu. Diyanar'dan aldım. Bunu da 36 liraya aldım. Bu kadar. Dediğim gibi birkaç eksiğimiz daha var. Onları bulamadık ya da bulduklarımızın renklerini vesaire beğenmedik. Artık internetten bakacağız, buradan bakacağız. Yavaş yavaş eksiklerimizi halledeceğiz. Şimdi bunların hepsini toplayacağım. Hatta şunları eşimin kuracağı yerlere bırakacağım. Büyük ihtimal bugün akşam eşim bunları yerlerine asar diye düşünüyorum. Bunları yıkarım. Daha sonra yerine koyarım. Şimdi gidip bir makarna yapacağım. Yoğurtlu makarna. Birlikte yeriz. Evet, makarnam hazır. Bu arada hem makarnayı haşladım hem de eşime yardım ettim. Onunla yerlerini ayarladık. Havlulukların, işte tuvalet kağıtlarının yerlerini falan. Tabii ben bu kadar batacağını zannetmiyordum. Hani bir silerim geçer diye düşünüyordum da duvar delinince bayağı battı. Onları yıkadım. İki tarafı da yıkadım. Bitti işlerim. Şimdi yemeğimizi yiyip direkt annemlere gideceğiz hemen. Çünkü annemin buzdolabına, yani buzluğuna ben kendi eşyalarımı koymuştum. Onları boşaltıp buraya getirip onları yerleştireceğim. Daha sonra da artık dinlenirim diye düşünüyorum. Şimdi hemen yemeğimizi hazırlayıp yiyelim. Daha sonra da size veda edeceğim arkadaşlar. Artık bugünlük bu kadar olacak. Hatta şimdi söyleyeyim. Biz yemeğimizi yiyip annemlere gideceğiz. Dediğim gibi artık arkadaşlar vlogumu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.